Harika bir hissi değil mi?
Evet.
Kendimi yeniden canlanmış hissediyorum.
Çok güzel. Artık bu maçı oynayacak enerjiye sahibim. Çocuklar hatırlıyor musunuz? Okullar arası maçta uzatmalar olmamıştı. Ve biz de Tsubasa ile bir türlü yenişememiştik.
Wakabayashi.
Ben de hatırlıyorum Wakabayashi. Eğer uzatmalara gidilseydi eminim maçı biz kazanırdık. Bundan şüphem yok.
Hı?
Bundan emin misin Ishizaki?
Hatırladığım kadarıyla ayağın incinmişti ve maçta oynayamamıştın değil mi?
Ha, öyle miydi?
Sakın unutmuş numarası yapma.
Okullar arası maç. O zaman Kishida ve ben Ishizaki'nin yerine oynuyorduk, hatırlıyorum.
Aslında Misaki de bizimle oynamıştı.
Ben de sizi kulübeden izliyordum. Tsubasa ve Misaki altın ikilisi o zaman doğmuştu, değil mi?
Yağmur sayesinde hepiniz canlandınız. Ve gördüğüm kadarıyla hepinizin morali yerine geldi.
Evet.
O halde on dakika daha çalışın. Eğer takımlar arasındaki eşitlik bozulmazsa şampiyonluk paylaşılacak.
Fena olmaz.
Buraya kadar geldik. Nasıl oynadığımızı herkese gösterdik.
Bunu kabul edemeyiz. Koç, yarı finalde Meyve karşısında kaybettik. Eğer bu maçı kazanamazsak bu bizim için gerçek bir şampiyonluk olmayacaktır. Bu maçı kazanmak zorundayız.
Tsubasa?
Evet, Tsubasa çok haklı. Eğer beraberlikle yetinirsek bunun kaybetmekten farkı olmaz. Bu uzatma bölümünde bütün gücümüzle savaşmalı ve mutlaka kazanmalıyız. Anlaşıldı mı?
O halde elinizden geleni yapmalısınız çocuklar. Pekala, size başarılar. Sonuna kadar mücadele edin.
Tamam.